Manisa'da toplu taşıma ve taksi ücretlerine ortalama yüzde otuz zam yapıldı. Yapılan zam kararını, Manisa Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Salih Karaağaç, Manisa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Yönetim Kurulu üyesi ve yüz elli beş Nolu Manisa Özel Halk Otobüsleri ve Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Fevzi Açıkel, yüz kırk bir Nolu Kampüs Motorlu Taşıma Kooperatifi Başkanı Vedat Yılmaz ile oda ve kooperatif üyeleri düzenledikleri basın toplantısıyla açıkladı.
Bilindiği üzere ülke olarak ekonomik anlamda zor bir süreçten geçiyoruz. iki bin yirmi üç yılı başından itibaren de yapılan zamlar esnafımızı etkilemektedir. Gelen asgari ücret zammı, vergi, sigorta ve harçlardaki artışlar ile bakım onarım giderlerinde ciddi oranda artışlar olduğundan esnafımızın mesleki dayanacak sürdürebilirliğini kalmadığı, gelirlerinin düştüğünü, bu yüzden de bu zamları almak zorunda kaldığımızı belirtmek istiyorum. Dediğim fiyattan tam olarak dokuz yetmiş beş, öğrenci altı elli, şoför kartında paralı binişler dediğimiz on iki T L olarak onaylandı. yüz kırk bir nolu kampüs taşımacılığı var biliyorsunuz, hemen hemen yirmi yedi kilometre genellikle öğrencinin bol, bol olduğu bir taşımacılık yapıyor arkadaşlar.
Muracaat yani.
Bunların da, e, tam olarak on bir yirmi beş, indir öğrenci yedi yirmi beş, paralı biniş de şoför kartında dediğimiz o paralı biniş de on üç T L olarak onaylandı.